Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Everest K M yedi bin beş yüzün kutu açılımını yapacağız. Kablosuz kablosuz klavye mouse setini şöyle şuradaki şeyi çıkartalım. Şuradaki açalım. Şöyle. Şöyle bir görüntü karşılıyor bizi. Şöyle. Klavyemizden başlayalım. Şu kutuyu şöyle koyalım. Klavyemizden başlayalım. Şöyle açalım şu klavyeyi. Şimdi normal klavyeler gibi siyah, ışıksız bir renk. Biz şöyle güzel bir sesi var. Pille çalışıyor tabii. Şurada iki tane ayaklığı var. Şunu şöyle kenara koyalım. Burada mouse'umuz var Everest diye. Şöyle güzel bir mouse, uzun uzun bir mouse. Ofis, ofis ve iş için. Şurada iki tane pillerimiz çıkıyor. Büyük ve küçük. Koymamız için. Şurada da koy, pilleri koyuyoruz. Şurada da bunu arkasını açıyoruz. Şöyle açılıyor. Koyuyoruz. Şöyle içinden bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. İngilizce var, Türkçe var. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.